Biliyorum ki hepiniz son dakika haberlerini seviyorsunuz. E ben de son dakika haberlerini vermeyi seviyorum. Yeni bir mücadele geliyor. Yine yeni ücretsiz ödüllerin olacağı mücadele yarın sizlerle olacak. Ben de bugün sizlere ne ödüller var, hangi haritalarda ve mücadelemiz ne mücadelesi onu söyleyeceğim. Mücadelemizin adı Basket Savaşı mücadelesi olacak. Basket Savaşı hangi haritalar, hangi karakterlerle oynayabiliriz, hangi ödülleri alacağız ve finalde ne ödülü var? Hepsini söyleyeceğim, hiç merak etmeyin. Abi sizler de böyle son dakika haberlerini, mücadele haberlerini ve Brawl Stars alakalı en yeni haberleri merak ediyorsanız ücretsiz olarak abone olup videoya da bir like atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi şöyle bir bakalım, beş tane haritamız var. Şöyle gördüğüm kadarıyla evet beş haritaları da göstereceğim size. beş tane haritamız var. İlk haritamız e, Dancing Roof. Bakalım bugün e, vardı galiba. Evet bu. İşte gördüğünüz üzere bugün şu an videoyu izliyorsanız girin antrenman yapın. İlk haritamız ekranlarda gördüğümüz bu harita arkadaşlar. Ve bu haritada ne olacak biliyor musunuz? İki mücadele oynayacağız. Biz bu iki mücadeleyi kazanırsak diğer bir tura geçeceğiz. Şimdi kaç kazanma kaç kaybetme onları burada göremiyorum arkadaşlar ama e, bilmiyorum artık nasıl olur bunları. Eğer son dakika yine bir bilgi gelirse sizlerle paylaşırım. Şimdi eğer biz bu mücadeleleri kazanırsak birinci mücadelede elli kredi alıyoruz. İkinci mücadelede de yüz elli güç puanı alarak bir sonraki haritamıza geçiyoruz. Haritaların hepsi basket haritaları. Peki bu haritalarda hangi karakteri alabilirsiniz? Şahsen bana sorarsanız ben basket savaşı mücadelelerinde genelde tank karakterleri seçiyorum. R T, Buster, Jackie, Frank gibi veya ekstra olarak Emz de burada iş yapabilir. Yani buraya baktığımız zaman benim seçeceğim karakter R T olacak. Çünkü R T'nin ultisiyle beraber inanılmaz iş yapıyor. Yani en azından üzerinize gelmeye korkuyorlar. O altınızda ultiniz yanıyorsa eğer R T varsa sizde rakip gelmeye çekiniyor. Ya ben genel olarak tank karakterleri seçiyorum. Ama burada bakın normalde dans eden çatıda en çok neler seçiliyormuş biliyor musunuz? yüzde yetmiş beş üzeri olan karakterler şöyleymiş. Yani Brawl Stars kitlesi yüzde yetmiş beş üzeri olarak şunları seçiyorlarmış. Jin, Ruffs, Jackie. Bakın tank olarak Jackie de çok iyi iş yapar. Meg, Tara ve Leon. Yani Meg bilmiyorum abi. Burada bakın yüzde yetmiş beş üzeri ama bana göre burada Jackie Buster. Bak Jackie olur, Buster olur, R T olur. Onun dışında Frank olur, Bibi gibi karakterler çok iş yapar diye düşünüyorum. Sizler de yorumlarınızı yazın. Şahsen burada ne olur biliyor musunuz? Bir tane R T, Buster, R T, Buster olur da R T, Buster ya üç tane tank girilir mi acaba? Girilse de yenilmez olurlar bence ya. O olabilir. Yani nişancı karakterlerle girmektense, yani nişancı karakterin üzerine gitmek çok kolay abi. O yüzden basket savaşı mücadelelerinde en azından böyle haritalarda ben nişancıyı çok kullanmam. Emz de kullanılabilir tabi. Benim tercihim burada R T veya Buster. R T, Buster, Jackie gibi karakterlerden yana olacak. Çünkü bir an önce potaya gitmeniz gerekiyor.
Evet, ilk iki maçımızı kazandık ve bir üst tura atlamaya hak kazandık. İkinci haritamızda Basket Fort. İşte gördüğünüz üzere yine bence tankların konuşacağı bir harita olacak ki zaten en çok kullanılan karakterlere baktığımız zaman az önce söylediğim karakterler R T, Buster, Jackie, Rosa, Sam, Ash, bakın hep tank karakterler kullanılıyor ki bence burası da tam kara-, tank karakterlerin yeri diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya basket savaşında kazanmak istiyorsan tank alacaksın abi. Takımında tank varsa sırtın yere gelmez. Tabii ki arkadaşınız da biraz iyi oynayacak. Burada R T, Buster, Jackie, Rosa, Sam, Ash gibi karakterler kullanılabilir. Peki kullanılabilir de burada eğer ikisini de kazanırsak ne ödülleri alacağım? Üçüncü maçı ve dördüncü maçı bu haritada oynayacağım. Üçüncü maçı kazanırsam eğer seksen kredi, dördüncü maçımı da kazanırsam eğer bir tane şöyle dönen basket pini var ya, ondan alacağım. Eğer o size varsa üç yüz altın alacaksınız. Diyelim bu haritayı da geçtik. Bu haritayı geçtikten sonra Ball Hog haritası. Ya şimdi buraya bakınca ne güzel, tam bir nişancı haritası değil mi? Mesela B gibi karakter olabilir burada. B gibi karakterler gidebilir. Bakın tank eritmek için bence B gayet iyi gidebilir ama yani tam böyle nişancı alayım dersin ama rakibin o kadar güzel kaçar ki senden bir an önce üzerine gelir ve seni yok eder. O yüzden yine tercihim ne olursa olsun tank olacak abi burada. Peki benim tercihlerim ne olurmuş burada? Yine R T. Bak R T gerçek anlamda çok iyi bir karakter. Özellikle ultili bir R T. Ne olursa olsun en azından takımına zaman kazandırır. R T, Sam, Buster ki zaten en fazla alınan karakterler de bunlarmış. R T, Sam, Buster, Frank. Bak tam bir nişancı haritası gibi ama dikkat ederseniz en fazla alınan karakterler hep tank karakterler. O yüzden bence, e, böyle tam nişancı gibi Piper'ı alayım gibi düşünmeyin. Bir alabilirsiniz abi. Bir tam böyle tank eritmek için iyi karakter. Hani böyle Piper alırım falan gibi girerseniz abi rakip çok çok sıkıntı yaratabilir. Dördüncü haritamız sanıyor. Abi burada ne alacağız peki ödül olarak? Şimdi burada beş ve altıncı mücadeleleri oynayacağız. beşinci mücadeleyi kazanırsak seksen kredi, altıncı mücadeleyi de kazanırsak eğer beş yüz güç puanı alacağız. Bundan bir sonraki haritamızda, e, bulamadım. Yok. Bundan sonraki harita niye yok bilmiyorum arkadaşlar. Haritamızın ismi neymiş? Hemen söyleyeyim. Pick and Roll. Yok yani, nereye bakarsam bakayım Pick and Roll haritaları yok. Ama Pick and Roll haritalarında da kazanırsak eğer yedi ve sekizinci mücadeleleri bu haritada oynayacağız. Bu harita değil, Pick and Roll haritalarında oynayacağız. yedinci maçta yüz elli güç puanı, sekizinci maçta da üç yüz güç puanı yaparak finale kalacağız. Finalde de işte karşımızdaki haritamız adı ne? Bu haritanın adını bilmiyorum. Bu haritanın adı ne acaba? Bu haritanın adını yazmayı unuttum. Green Meadows'muş. Haritamızın adı buymuş arkadaşlar. Şimdi bu haritaya baktığımız zaman Green Meadows yine böyle tam yine az önce söylediklerimin aynısı. Yine böyle tam işte Piper'cı, yine Colt. Colt falan belki iş yapabilir ama abi tank olursan bu haritada ben çok böyle Sağ gösterip sol vurulabilecek haritalar. Yine böyle gördüğünüz üzere nişancı haritası değil mi? Ama yine böyle Piper Piper sizi yanıltmasın abi. B olabilir. B yine olabilir bu haritada. Stu tarzı karakter olabilir. Ama benim yine tercihim böyle hem nişancı hem tank, yine R T on numara gidecek karakterlerden birisi. Yani R T ile de biraz oynamaya bağlı arkadaşlar. Frank olur, Sam olur, Bibi olur, Emz olur. Emz de iyi gidebilecek karakterlerden birisi. Ya da Cin, Cin olur mu çok emin değilim ama ya benim tercihim yine R T olacak arkadaşlar burada. Peki dokuz ve onuncu mücadelelerde burada kazanırsak ne olacak? üç yüz altın alacağız. onuncu mücadelede kazanırsak eğer altı yüz altın alacağız ve final ödülünde çok güzel bir spreyin sahibi olacağız. Peki bu sprey nasıl bir sprey? Hemen görelim. Evet, şu an Supercell'in test hesabı üzerindeyim ve alacağımız pin işte gördüğünüz üzere şu yerdeki pin olacak arkadaşlar. Bu mücadeleyi tamamladıktan sonra bu pini alacağız. Basketçiler. Yani bu pinler nedir biliyor musunuz? Ben basket savaşının prosuyum abi. Veya ben biliyorsunuz ki böyle bir de e, soygun modunda soygun savaşları oluyor. Onun prosuyum abi. Veya ben elmas kapmacının prosuyum. İşte Brawl Stars'ın prosuyum. Bu senin aslında bir prestijin yani. O yüzden güzeldir, çirkindir. Kimine güzel, güzel görünebilir, kimine çirkin görünebilir. Ama en önemlisi bu spreyler bir prestijdir. Veya bunu aldığın zaman bir maça girdiğinde bunu bastığında vay diyorum. Ben mesela diyorum vay arkadaşımız almış. Yani pini mücadeleyi tamamlamış, pini almış diye kendi kendime düşünüyorum. Bu güzel bir prestijdir. Yarın mücadele sizlerle. Sizlerle daha fazla bu tarz son dakika haberleri, Brawl Stars haberleri, videoları istiyorsanız eğer atacağınız her bir like çok önemli arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Abone de olursanız çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere demeden şunu da söyleyeyim. Eğer takımınız yoksa yorumlar kısmına takımım yok yazın. Çünkü oradan arkadaşlarımızla tanışıp mücadeleye girebilirsiniz. Veya oyun içinden takım ara bölümünü kullanabilirsiniz. Çünkü bunu düello modunda da yanlışlıkla söylemişim biliyor musunuz? Düello modunda da takım ara özelliğini kullanın deyince arkadaşlarım bayağı bir dalga geçti benimle. Yani baskette kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Benim de takımım yok ama bakalım. Mücadele bittikten sonra da gelin bakalım kazandınız mı kazanamadınız mı? Kaç kişi kazandı birlikte görelim.